Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Hayal Ormanı kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bu ben İrem.
Ben Berfin.
Ben Meryem.
Evet, bizi tanıdığınıza göre güzel videomuza geçelim.
Gerçekte annem beni okula gönderirken, hayalde annem beni okula gönderirken. Hayalde.
Ay canım kızım, git mektebine canım kızım.
Anne artık versene.
Al canım 100 lira sana kurban olsun. Hadi gel gel kızım benim gel.
Gerçekte.
Kız hadi okula git hadi. Hadi geç kalacağım.
Harçlık versene.
Kız ne harçlığı? 5 milyon yeter sana.
Anne 5 milyon ne?
Kız git kuru orma. Geç geç geç. Hadi bay bay. Allah sana belanı vermesin.
Gerçekte annem saçlarımı düzleştirirse, hayalde annem saçlarımı düzleştirirse. Hayalde.
Anne çok güzel yapıyorsun. Tamam kızım. Yapayım da git arkadaşlarınla oyna.
Evet. Gerçek. Çektim.
Ya ben istemiyorum Allah.
İstemiyorum.
İstemiyorum, istemiyorum.
Gerçekte kankamla bir foto gerçekte kankamla top oynarken, hayalde kankamla top oynarken. Hayalde.
<laughs> Çok heyecanlı.
Evet. Gerçekte.
Ulan atsana.
Atayım.
At at ulan. Ve. Allah Allah. Ulan kalk ulan.